dostlarımın benim için üzüldüğü bir gün oldu. Ama hepimizin boynu biliyorsunuz ki adaletin önünde kıldan incedir. Ve adalet benim Mehmet Akif Ersoy soruşturması kapsamında Mehmet Akif Ersoy'la olan dostuma dair bilgime, ifademe başvurmama talep ettiler. Ben de geldim, e, savcı beye ifademi verdim, bildiklerimi anlattım Mehmet Akif Ersoy'a dair ve bu kapsamda da e, savcılığın vermiş olduğu talep adli kontrol olmaksızın serbest bırakılmama karar verildi anlattığım verdiğim ifadelerden kaynaklı. Ben tabii ki ifadenin sonunda şunu da belirttim, bunu da sizlere söyleyeyim. E, özellikle kan ve saç testine tabi tutulmama istedim çünkü bugünkü yaşadığım bu süreçte beni adli tipa götürmemişlerdi. Saç ve kan teslimi yapılmasını ben talep ettim. E, ee, savcı Bey de şunu söyledi. Biz dedi bir değerlendireceğiz dedi ama dedi sizin uygun görmeniz değil dedi talep etmeniz bizim dedi uygun görmemiz gerekiyor dedi. Çünkü dedi adli tıp dedi her isteyen kişinin bu anlamda e, saç testini ve kan testini alan bir birim değildir dedi. Biz bir bakacağız dedi değerlendireceğiz dedi ona göre kararına vereceğini söyledi. Ve sonrasında kısa bir süre sonra da kararını açıkladı savcı. Ee, dediğim gibi adli kontrol olmaksızın yani ne yurt dışı çıkış yasa ne herhangi bir şekilde bir imza karşılığı olmadan benim e, serbest bırakılmama karar verdi. ve e... Burada Emre dediğini duyuyorsunuz. Yani adli tıpa gidip şey diyemiyorsun. Hadi geldim. Al sana örneğimi. Bir daha al, bir daha al. Beşinci kez al falan. Öyle bir şey değil adli tıp yani. Hani o karar veriyor, o uyguluyor, o sonucu veriyor. Ki bunlar jet hızıyla verilmiş sonuçlar zaten. Yoksa bu iş uzadıkça uzardı. Arap saçına da dönerdi.